Ne işimiz var burada? Ne bulacağız söylesene.
Cevap burada işte.
Ne o?
Bu senin adın. Umay Bozkırlı. Yani Biruske. T C'nin adamı dediğin dayının adı soyadı ne? Baktın değil mi dosyaya?
Has Hasan Bozkırlı.
O senin baban. Nereye böyle kaçar gibi?
Afran, şu anda seninle uğraşacak vaktim yok.
Afran bana sahte dosya verdiğini, öldürmeye çalıştığım adamın babam olduğunu söylüyor.
Bu yanındaki adam hain. Ona mı inanıyorsun, bana mı? Ha? Biruske, iyi düşün. Hı? Sana bunca yaptıklarımdan sonra iyi düşün. Aklını başına al.
Yalan mı söylüyorsun bana? Bana yalan mı söylüyorsun?
Sakın ha, sakın ha, indir o silahı. İndir yoksa kızın beynini patlatırım. İndir!
İndirmem. Seni şimdiye kadar çoktan halletmem gerekirdi.
Afran, bak, gözlerinin önünde kızın beynini patlatırım. İndir diyorum sana.
Gitmene müsaade etmem Kudret.
İndirin silahınızı. Yoksa gözlerinizin önünde patlatırım beynini. İndirin silahınızı!
Bırak kızı.
Bak. Beynini dağıtacağım kızın. İndir silahını. Sen de, sen de. Hepiniz indirin!
Tamam, sakin ol. İndiriyoruz silahımızı. Fatih, Handan, Afran.
Kurtar beni. Baba.
Umay. Umay.
Baba.
Güzel kızım.
Baba. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim ben yaptıklarım için. Kandırdılar beni. Ailenin katili dediler. Fotoğrafı gördüğümde anlamıştım. Bir şeyler hissetmiştim ama neden böyle yaptım hiç anlamıyorum. Çok özür dilerim. Anılar bölük bölük ama şimdi anlıyorum.
Güzel kızım benim. Umay.
Özür dilerim.
Güzel kızım benim. Geçti kızım. Geçti, hepsi geçti. Hepsi geçti. Hepsi geçti kızım. Çok güzel olacak bundan sonra hep beraberiz. Hiç ayrılmayacağız.
İyi misin amca?
Bundan daha iyi olamazdım. Geçti bitti artık. Yan yanayız. Bundan sonra düşman kim olursa olsun omuz omuza mücadele edeceğiz.
Konuşacak o kadar şey var ki.